Merhaba, sanat ve tasarımla ilgili içeriklerin olduğu kanala hoş geldiniz. Ben Rezzan. Şimdi Londra'da Regent's Kanal'ın yanındayız ve atölyeme doğru yürüyoruz. Bugün böyle benimle bir iş günü şeklinde bir vlog çekmek istiyorum. O yüzden sizi de yanıma alacağım ve beraber bugünü birlikte geçireceğiz. Gidelim mi? Hadi gel. Regent's Kanal'da Hollanda'da olduğu gibi tekneler var ve insanlar bunların içinde yaşıyorlar. Fakat buradaki kurallar gereği bir haftadan fazla aynı yerde kalamıyorlar. O yüzden yer değiştirmeleri gerekiyor. Ve çok güzel çiçekler, yeşillik, kuş sesleri. Bu şekilde güne başlıyoruz. Değil mi stüdyoya? Gel bak, burada kuş evleri var. Gel. Hadi gidelim. Yolu biliyorsun. Sen mi götüreceksin bizi? Ben bu parkı çok seviyorum. Böyle baharda yemyeşil oluyor. Çiçekler oluyor. Kuşlar için evler oluyor. Kısa bir yol ama yürümesi çok keyifli. Genelde de bu yolu kullanmak keyifli. Evet, şimdi stüdyoya geldik. Çantayı boşaltacağım. Ve Berkey'e biraz su verdim. Bugün hava bayağı güzel. Yani Londra için on beş derece artık bahar geldiğinin kesin işareti. Geçen hafta yine altı sekiz derece falandı, yağmurluydu. Ve bugün böyle günlük güneşlik. Keyfin yerinde mi? Köşene geçtin mi? Evet, şimdi çantamızı açarak başlıyoruz değil mi Peki? Geleceğim mi? Geleceğim mi? Geleceğim mi? Yarın Open Studio, yani böyle insanları davet ettiğim küçük bir sergi, etkinlik düzenlediğim bir aktivite yapıyoruz ve bu dördünden dokuzuna kadar devam edecek. Aynı zamanda sitede de bazı ürünler indirime girmiş olacak. Bugünün planı böyle hem onun duyurusunu tekrar insanlara hatırlatacak mail göndermek, newsletter hazırlamak, ondan sonra sosyal medya postlarını hazırlamak, ardından bir Haziran'daki workshop için onun fiyat ve bütçe hesaplamasını yapıp workshop'u yaptığım e, platforma onu göndereceğim. Başka galiba yeni çizim yapacağım. Çünkü tasarım olarak yeni bir şeyler yapmak istiyorum. Yakın zamanda benim bu kadar ortadan kaybolmamın nedeni bir otele kalıcı bir heykel enstalasyonu yaptım. Bu Shoreditch Heart Hotel diye geçiyor. Heart Shoreditch Hotel diye geçiyor daha doğrusu. Ve onların girişindeki lobiye Böyle metal gövdeli, alttan ışıkları olan, üstünde cam kürelerin kumla birleştirilip, e, asıldığı bir enstalasyon yaptım. Hatta burada da resmini paylaşayım. Ve bu Ocak ayından Nisan'ın ortasına kadar sürdü. O yüzden de benim YouTube'a biraz ara vermemin nedeni bu projeyi tamamlamak, bitirmekti. Onunla ilgili bir video da hazırlayacağım. Çünkü o projeyi yaparken bir sürü yeni deneyim kazanmış oldum. Yeni şeyler öğrenmiş oldum. Onları sizinle de paylaşmak istiyorum. Ama hepsinden önce çantamı açalım. Çantamda ne var? Birlikte bakalım. Böyle. Şimdi evet, laptopla başlayalım. Bir iş ortamının vazgeçilmezi laptop. İlk zaten bununla şu an işim olacak. Bunu buraya koyalım. Bu arada sizin başınıza geldi mi bu bilmiyorum ama uzun süre laptopta şöyle çalışmaktan ve kaya tırmanışına haftada iki gitmekten biraz bileklerim ağrıyor artık ve böyle yükselttiğim zaman biraz daha iyi oluyor. Ama aslında o laptopu kaldıran ve hafif eğim veren ayaklardan almam gerekiyor. Bugün belki onu da ısmarlarım. Floki'nin bandanasından bir tane daha, çünkü atölyede bunlardan az kalmıştı ve yarın insanlar gelip ziyaret edeceği için buraya birazcık stok getirmem gerekiyor. Geri kalanı yarın sabah getireceğim. Ve gimbal, gimbal'ın ayağı. Şu an tripod kullanıyorum. Ama günün geri kalanında bunları da kullanacağız. Ondan sonra stüdyo atıştırmalıkları elma ve muz. Çünkü gün içinde acıkacağımı biliyorum. Ve defterim, kalem kutum, çeşitli şarj aletleri. Ama bana sadece şu an bilgisayarınki gerekiyor. Hop. Onu kapatalım. Güneş gözlüğü var ama güneş gözlüğünü şu an kullanmayacağımız için geri içeri koyuyorum. Şu telefon şarjı da muhtemelen lazım olacak ama o da burada durabilir. Ee, iPad. Bu yeni çizim yapabildiklerimizden. Bunu da çünkü çizim yapmayı çok seviyorum. Yeni olayım bu. Yani daha önceki videolarda da paylaştım. Kasım ayında aldım ve ya verdiğim en iyi kararlardan biri oldu. Çünkü bu iki bin on dokuz Mac ve hani güzel bir bilgisayar ama bu M iki çipli bilgisayarlar kadar kuvvetli değil maalesef. Ve benim Mac'im kendi kendine kapanıyor. Apple'a götürdüm. Birkaç defa söyledim hani bununla ilgili bir problem var, bakabilir misiniz, çözebilir misiniz diye. Bilgisayar format atıldı ve Hiçbir şekilde düzelmiyor. Böyle yüzde altmış şarjı var. Tam toplantı yapacağım. Zoom açıyorum ya da bir şey yazmak için Word'u açıyorum. Hani böyle bilgisayarın enerji ve hafızasını çok gerek hızlı kullanmayı gerektirmeyen şeyler. Bilgisayar şak diye kendi kendine kapanıyor ve bu otele toplantıya gittiğimde oldu. Tam böyle proje teklifini sunacağım. Her şeyi hazırlamışım. Böyle bayağı da heyecanlıyım. Tam konsantre oldum, sunumu yapacağım ve bilgisayar yine kapandı. Tam bir sabotaj yani. Ama gittiği yere kadar gidecek ee, ve bu esnada da ben bütün çizim ve diğer şeyleri iPad'den yapıyorum. Şimdi çalışırken videoyu eklemeli miyim? Yaparken mi ekleyeyim? Çok kararsızım bu konuda. Ama sanırım çalışırken ekleyeceğim. Evet. Bilgisayarıma güvenmediğim için, her an kapanabileceğini bildiğim için önce şarja takıyorum. Bu arada Floki de masanın altında birazdan uyuklamaya başlayacak. Sonra kendi yatağına gidiyor. Yatağında sıcak oluyor. Sonra geri geliyor falan. Ve dın dın. İşte bu ses. İş saatinin beş başladığını ifade eden bilgisayarın açılma sesi. Evet. Bu arada umarım bu arada telefonun hafızası bitmiyordur. Çünkü artık böyle o da dolmak üzere. Ee, size bir organizasyon için kullandığım programı da göstermek istiyorum. Çünkü böyle daha geçen yaz e, zaman yönetimi ve yapacağım işleri nasıl organize ediyorum gibi bir video hazırlamıştım. Ama bu programı Ocak-Şubat zamanında keşfettim. Ve insanlar bunu yıllardır biliyormuş. Ben niye yeni keşfettim bilmiyorum. İsmi Notion ve Notion'un güzel yanı tamamen web tarayıcınız üzerinden kullanabiliyorsunuz. Tek kişi içinse ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Telefonunuza uygulama olarak da yükleyebiliyorsunuz. O yüzden ben mesela dışarıdaysam ve yapacağım işlere bakmam, not almam gerekiyorsa telefonumdan yapıyorum. Ama böyle bilgisayarımdaysam bilgisayarımda yapıyorum. Hatta gelin şimdi bir dakika size yanıma alayım. Woohoo. Evet, şimdi Notion'dayız. Normal sitesine gitmek istediğinizde Notion diye aradığınızda çıkıyor olması lazım. Burada bana sponsor falan olmuş değiller. Sadece kullanmayı çok sevdiğim için sizinle de paylaşmak istiyorum. Get Notion Free diyor. Ve böyle ücretsiz olanına da katılabiliyorsunuz. Benimkisi zaten otomatik siteye girdiği için şimdi oradan göstereceğim. Ben iki tane şablon kullanarak sayfa oluşturdum. Biri Studio Sahil, yani şirket için yaptığım şeyler. Diğeri Personal Home, yani kendim için yaptığım şeyler.
Ve mesela Studio Sahil'in hmm, Habit Tracker kısmı var. Bunu daha halen editliyorum ama e, kendim böyle günlük yapmam gereken işleri ve unutmamam gereken şeyleri böyle günlük olarak oluşturdum. Mesela Instagram'a post hazırlamak, her gün yeni bir şey öğrenmek, her gün güzel bir, bir şey yazmak ve e, her gün yeni beş fikir düşünmek. Çünkü mesela beş fikir bir kenara yazıp koyduğunuzda bu bir haftada otuz beş fikir yapıyor. Yılda da işte epey bir fikir yapıyor. Onun dışında mesela Everyday Work Goals, bunlar şu an yapacağım e, ve her gün yapmaya çalıştığım yine şeyler. E, accounting ve mesela e, çeşitli yatırım, finans konularıyla ilgili kendimi biraz daha bilgilendirmek istiyorum. Daha fazla tasarıma vakit ayırmak istiyorum. Çünkü bir şirketi tek başınıza yönettiğiniz zaman genelde yüzde otuzu, yüzde kırkı administratif işlere ayrılmış oluyor. Ve e, Instagram'a Reel'lar çekmem gerekiyor. Biraz Instagram'ı son birkaç ayda göz ardı ettim. YouTube takvimi burada. Şu an burada bir şey yok ama ekleyeceğim. Ve çeşitli e, yapacağım başvurular. Mesela Atölye yüze başvurdum, Venedik Cam Haftası'na başvurdum, Londra Tasarım Haftası'na şu an başvuru sürecindeyim. Hatta bugün onun Zoom toplantısı var. Onun dışında başka yapmak istediğim projeler var ve araştırmalar var. Araştırma kısmı da biraz küçük çünkü ben genelde bookmark da çok yapıyorum. Yani kitap ayrı e, olarak şöyle yıldızla sayfaları oluşturuyorum. Ve şimdi bir de personal'a gidelim. Personal gerçekten biraz şahsi olduğu için çok paylaşıp paylaşmamak konusunda emin değilim ama Habit Tracker'ı gösterebilirim size. Bu yine şablon geldiği için bunu özelleştirmem gerekiyor ama ben genelde buna kitap okumak, uykuyu tam sekiz saat uyumak, haftada üç spor yapmak gibi şeyleri koyuyorum. Ve movie list benim en sevdiğim şey bu. O izlediğim filmleri not alıyorum ve bir de kitaplar nerede? Reading list. Okuduğum kitapları not alıyorum ve podcastleri. Ee, şu an Kurtlarla Koşan Kadınları okuyorum. Böyle bir üçte biri falan bitti. Kamerayı gimbal'a koydum. Galiba çözünürlük ve açı olarak da daha iyi olacak bu. Bu arada yaka mikrofonu alacağım ama ne alacağıma daha karar veremediğim için şu an halen doğal ses ve doğal ışık kullanıyorum. Ama mikrofon önerileriniz varsa lütfen aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi bu güne başlamadan önce ben önce yapacaklarımı yazmam gerekiyor ki ne yapacağımı bileyim. Mesela maillere yanıt atmak. O zaman sadece Shoreditch Design Triangle'ın toplantısı var. Ondan sonra çizim yapılacak. Öğle aramda workshop yapacağım kişiyle görüşebilirim.
Diğer workshop yapacağım kişiye mail atmam gerekiyor. Ve bütçe hesaplaması yapmam gerekiyor. Ve Instagram'a içerik. Instagram'a içerik hazırlamak benim için en zor işlerden biri. Çünkü asıl, yani bunu geçen bir arkadaşımla da konuşuyordum. O da kendi işinde ve yaratıcı bir sektörde çalışıyor. Instagram'a içerik hazırlıyorsanız ya da yaptığınız işi o sırada videoya çekiyorsanız işe konsantre olmakta zorlanıyorsunuz. Çünkü sürekli doğru açıda mıyım, şarjı bitti mi, hafızası doldu mu gibi faktörleri düşünmeniz gerekiyor. Ve benim videoyu bu kadar sık yapamamın nedenlerinden biri de bu otel projesinde ona tamamen konsantre olmaktı. Ama YouTube içeriği de bugün çekeceğimiz için bu vlogun yanı sıra otel projesiyle ilgili olan ee, onu da ekleyebiliriz. Ve başka ne yapacağız? Ee, evet, bu fularların, hatta göstereyim size. Yarın Open Studio var. Onun mail hatırlatması. Mesela bu fularların, şimdi bunlar ipek olanlar ve Floki de bunun pamuklusunu kullanıyor. Bu bana olan, diğeri de köpekler için olan takımı. Şimdi benim niyetim bunun böyle daha ince bir yünden sonbahara doğru yeni bir versiyonunu yapmak. Bunu kendi çizimlerimden de yapabilirim. Ya da ilham aldığım bir tema seçip o temayı illüstrasyonunu yapabilirim. Ve e, genel olarak böyle bir tane var zaten King's Cross e, binasının fayanslarından ve içinden böyle ilham alıp yaptığım King's Cross fular var ince yünden. O mesela Londra'ya bir türlü yaz gelmediği için Eylül'den Mayıs'a kadar rahat rahat kullanabildiğiniz bir fular. Akşamları serin olunca da iyi oluyor. Her montla uyuyor. Unisex, böyle güzel, iyi bir ürün. Onun benzeri belki bir başka semtten ya da Londra'da başka bir şeyden ilham aldığım bir versiyonunu yapacağım. Onun çizimine başladım ama otel projesi araya girince o da birazcık kaymış oldu. Ve bir de böyle illüstrasyonlarla ilgili bir şey yapmak istiyorum. Çünkü sanırım bu iPad'i aldığımdan beri bu beni çok heyecanlandırıyor, heveslendiriyor illüstrasyon, özellikle dijital illüstrasyon yapabilmek. Ve bir Rizi'den arkadaşımın Domestika'da oluşturduğu ders var. Onu galiba satın alıp izleyeceğim. Şu an indirimde zaten. Ve oradan doğru düzgün bu iPad'de Procreate'i kullanmayı öğreneceğim. Biraz kullanabiliyorum. İsterseniz size bir Procreate içeriği de hazırlayabilirim ama doğru düzgün tam öğrenip işte maskelemeler, ışık ve çeşitli editleme teknikleri, onları da öğrenirsem güzel olacak. Evet, onu da ekleyebiliriz illüstrasyon.
Hatta bunu birkaç tane illüstrasyon yaparsam sonra içeriklerde kullanabilirim. Evet, bugün yapılacaklar bunlar. Ve nereden başlayacağım diye baktığımda sanırım en zordan ve en sıkıcı olandan başlayacağım. Çünkü o biterse, aradan çıkarsa çok rahatlayacağım. O yüzden bu workshop'un mail ve bütçesini hazırlayacağım. Sonrasında da daha eğlenceli işleri yapacağım ve arada öğle yemeği yiyeceğim. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Çünkü bunlara konsantre olacağım. Ama biraz sonra yine beraberiz. Evet, şimdi newsletter'ı gönderdim ve sosyal medya postlarını hazırlayıp onları yükledim. Hatta LinkedIn'e bile paylaştım. Şimdi YouTube için diğer videoyu çekeceğim. Bu videoyu çekerken diğer videoyu da çekeceğim. Çünkü niye olmasın. Bu arada birkaç izleyicim böyle arka planın çok düz beyaz ve biraz da sıkıcı olduğunu söylemişti. O yüzden ben de bu resimleri astım o sırada. Bunlar benim stüdyoda guaj ve kuru boyayla yaptığım soyut resimler. Bunun gibi bir sürü var. Hatta bu fularda o desenlerden dijital olarak bunu uygulanmış, basılmış bir şey. Ve evet, şimdi YouTube videosunu çekeceğim. Ondan sonra da biraz çizim yapacağım. Belki halen hazır hava güzelken biraz çıkıp gezerim, güneş görürüm, yiyecek bir şeyler alırım. Çünkü elma yedim ama halen açım. Evet, şimdi bunlar bitti. Mailleri yazdık, YouTube'u çektik, Instagram içeriğimizi hazırladık. Hatta Instagram içeriğini de size gösterebilirim. Ee, böyle bir şey hazırladım. Belki görmüşsünüzdür. Open Studio dördünden dokuzuna kadar ve indirim. Tabii bunu hazırlarken aynı zamanda web sitesindeki indirim kampanyasını da hazırladım. Kulaklık takıyordum çünkü çok çılgın bir inşaat var dışarıda. Bütün camlarını falan çıkarmışlar binanın. Başka bir cam takıyorlar. Evet, indirim burada. Türkiye'ye ücretsiz kargo, İngiltere'ye ücretsiz kargo. Duyan duymayan, bilen bilmeyen haberi olsun diye paylaşıyorum. Ee, ve evet, şimdi bunları hazırladım. Bir de newsletter hazırladım. Yine newsletter de paylaşabilirim. Newsletter ayda bir tane atıyorum genelde. Maksimum iki tane. Çünkü iki taneden fazla atınca bence insanlar sıkılıyor. Ben mesela bana gelince ben sıkılıyorum. Hemen unsubscribe, üyelikten ayrıl diyorum. Ve burada evet indirim haberleri var. Güzel fotoğraflar var indirimdeki ürünlerin. Ve sonra bir Studio Sahil olarak başka neler yapıyoruz onları paylaşıyorum. Ve sonra da bir action button koydum. Toplantı ayarlayın, beni arayın, benimle toplantı yapın gibi. Çünkü niye olmasın? Bir de tabii ben bunu LinkedIn'e de paylaştım. Bunun benzeri aynı bu post LinkedIn'de de var. Böyle bütün etkinlikleri ve haberleri insanlar görmüş oluyor.
Şimdi evdeyim çünkü stüdyodaki internet çok hızlı değil ve bu Shoreditch Design Triangle'ın Londra Tasarım Festivali ile eş zamanlı olan bir etkinlik, geçen yılda katılmıştım ben. Onun toplantısı için evdeki internetten bağlanmak daha kolay geldi. Hem de o sırada kameramı ve mikrofonumu açmam gerekmediği için öğle yemeğimi yemiş oldum. Ve şimdi hava çok güzel olduğu için belki bir kısa yürüyüş yapacağım Floki ile beraber. Ve sonra gelip okumamı yapacağım, kitabımı okuyacağım ve bugünkü hedefim olan yeni bir şey öğrenme hedefini gerçekleştireceğim. Maalesef toplantıyı kayda alamadım çünkü biraz gizlilikle ilgili bir durum. O yüzden e, ama genel olarak işte hangi tarihte gerçekleşiyor, nerede gerçekleşiyor, nasıl gerçekleşiyor onlarla ilgili bilgi verdiler. Evet, şimdi kitap okuma kısmı bitti. Saat altı buçuk civarı. Bu Shoreditch Design Triangle'ın toplantısından sonra yaklaşık bir kırk beş sayfa kitabımı okudum. Şimdi yeni bir şey öğrenme ve beş yeni fikir yazma kısmını yapacağım. Bunu Mayıs ayında bir deneme olarak yapıyorum. Her gün böyle bir şey yapabilir miyim görmek açısından. Çünkü şu an çok yoğun bir proje döneminde değilim. Yeni projeyi bitirdim. Yeni, başka bir projeye başlayacağım ama ayıracağım zamanı güzel planlamak, güzel değerlendirmek istiyorum. Ve şimdi bu Pinterest'te bilezik örmeyle ilgili çeşitli sistemler var. Bir ona bakacağım. Bir de bu illüstrasyonla ilgili derslere bakacağım. Bir saatimi buna ayıracağım. Sonra herhalde akşam yemeğimi hazırlarım. Ve bir yandan da defterim yanımda yeni fikirleri buraya not alacağım. Evet, e, şimdi onları da aslında yaparken sizinle paylaşabilirim. Sanırım e, bileziği örmeye başlayınca onu videoya çekeceğim ve birazdan görüşürüz. Evet, şimdi YouTube'dan bir bilezik videosu buldum. Kolay bir şey. Ve şimdi oradan öğrendiğimle elimdeki iplerle onu yapıyorum. Floki de yanımda destek oluyor. Değil mi Floki? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Koca köpeklerinin en güzeli. Floki de böyle bileziklere katkıda bulunuyor. Değil mi? Evet, bu da bileziğin bitmiş hali. Tabii bu videonun kalanını ertesi günden çekiyorum. Çünkü bileziği aynı gün bitirmedim. Ama sizinle bir iş gününü paylaşmış oldum. Bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki günlerde yeni içerikler paylaşıyor olacağım. İlginizi çeken konular varsa da yorumlara ekleyebilirsiniz ve kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle, çok güzel bir gün diliyorum.